Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün e, Araf konusunda birinci kantosuna başlayacağız. Geçen e, videomda e, Araf konusunda genel bir bilgi verip e, birinci kantonun başından bir miktarını okumuştum. E, burada daha iyi sular bunun ismi. E, hep bir derecelendirme var. E, cehennemdeki sular berbattı. Kanla falan karışık. E, burası normal dünyaya en çok benzeyen bölüm. Zaten dünyanın üstünde güney yarımkürede gösteriliyor. Dante'nin kendi kafasından icat ettiği, uydurduğu bir Araf bu. E, Araf Dağı var. Oraya tırmanacaklar. E, daha iyi sulara geldiler. E, tabii suların en iyisi cennette olan sular. Ona da daha sonra gidecek. E, dünyada bir kuzey kutbu, bir güney kutbu var. Burada da gene onun e, hayal dünyasında güneyde, güney yarımkürede sadece Araf'ın olduğunu zannediyor. Başka bir kıta olduğunu bilmiyor. E, insanların yaşadığı tek alanı e, kuzey yarımküre olarak hayal ediyor. Daha yedi yüz sene evvel henüz coğrafi keşifler yapılmamış. E, orada e, Araf'takiler e, tövbe etmeyi bilmiş kişiler. Cehennemdekiler hata yapmış ama tövbe etmemiş. E, görmüş olduğumuz gibi dünyada nasılsalar orada da öyleler. Gene öfkeli, gene e, kıymet bilmez, gene birbirinin boğazında. Bu şekilde insanları gördük. E, şimdi Araf'takiler, e, onların da hataları olmuş ama onlar tövbe ettikleri için e, ce- cehenneme gitmemişler. Araf'talar. Daha cennete gidecek e, kıvama da gelmemişler. Bir müddet o büyük zorluklarla Araf Dağı'nı tırmanmak zorundalar. Burada e, Cato ile karşılaştılar. Eski bir e, Roma senatörü, devlet adamı, e, pagan devrinde dünyaya gelmiş Sezar zamanında. Hristiyanlıktan evvel olan e, paganları e, virtuous pagan dedikleri erdemli paganlar olarak e, Limbo'da görmüştük. Onlar cehennemin kıyısındaydılar, cehennemin içinde değil. E, bunlar Aristo, e, diğer e, filozoflar e, olduğu gibi Müslüman filozoflar da vardı. İbn Rüşd ve İbn e, Sina. E, onun gibi e, Selahaddin Eyyubi de oradaydı. Bunlar Hristiyanlığın dışında olan fakat e, çok değerli kişiler olarak gördüğü için bir kısmını oraya almıştı. E, Sezar da bu kadar fazla e, şey olduğu halde, savaşlar çıkartmış, insanlar öldürmüş olduğu halde Sezar da oradaydı. E, bunun yanı sıra şimdi göreceğimiz gibi e, Cato'nun eşi olan Marcia da orada. Pek çok diğer e, Yunan e, ve Roma medeniyetinin temsilcisi olan kişiler, eski krallar, kraliçeler, e, tanınmış kimseler Limbo'daydı. E, burada her nasılsa e, kendi koyduğu kuralı e, bozarak da e, Cato'yu e, Araf'a, Araf'a bir bekçi olarak e, getirmiş. Onun e, izni olmadan Araf'a geçilemiyor. Araf kıyısına melekler e, bir e, gemiyle getiriyorlar suçluları veya e, tövbe etmiş olan insanlar. Orada e, Cato istediği şekilde onları kabul ediyor. Girmelerine izin veriyor. Cato e, burada olmasının bir sebebi de e, özgürlük için e, intihar etmiş. Yani Sezar tarafından yenilince ordular ve Sezar'ın tek adam hükümeti kuracağı anlaşılınca Sezar'la e, Sezar'ın idare ettiği bir memlekette e, bu cumhuriyet ilkelerini ve kanunlara bertaraf ederek yeni bir düzen kurmak ve mutlakiyetçi rejim kurmak isteyen Sezar'ın e, yöneteceği bir memlekette yaşamaktansa intihar etmiş, özgürlük e, yaşamaktan daha kıymetli öyle düşünmüş. Şimdi okumaya başlıyorum. Karanlık ve acımasız denizden sonra daha iyi sulara yelken açtık. Şimdi insanın ruhundan günahı atması ve cennete yükselebilmesi için kendisine verilmiş ikinci krallığı anlatma zamanı. Kutsal ilham perileri, bana yardım edin de ölü şehri diriltelim. Doğudan safirin tatlı mavisi ufku kaplamakta. Saflığı ve mükemmel parıltısıyla gözler için bir şölen. O karanlık, havasız, ruhumu basan, gözümün nurunu körelten, o ölü yerden çıktıktan sonra gözlerim bu güzelliklerle yeniden açılıyor.
Aşkın etkisini çoğaltan gezegen bütün doğuyu ışığıyla gülümsetiyor. Güneş doğuyor, güneşe de gezegen diyor. Artık balık burcuna girme zamanı. Sağıma dönüp, dönüp diğer kutba bakıyorum. İlk insandan beri kimseye görünmeyen dört yıldızı görüyorum. Gökyüzü onlarla parlıyor. Bu yıldızlar ancak güney yarımküreden görülebilir. Araf'ın tepesinde bir cennet var ama ona yeryüzü cenneti diyor. Gene kendi uydurması olarak Adem'le Havva'nın orada dünyaya geldiğini düşünüyor. Yani cennet, Adem'le Havva cennetiydi ya, o cennetmiş, oradan daha aşağılara inmişti. Yıldızlara bakmaya ara verip de başımı çevirdiğimde yalnız bir adam gördüm. Eski bir adamdı. Duruşu bende büyük saygı uyandırdı. Öyle bir saygı ki hiçbir ev, babanın evladından bekleyemeyeceği kadar. Saçı sakalı beyazlamış ve uzundu. Göğsüne kadar iniyordu. Yukarıdan dört yıldızdan inen nurla yüzü parlıyordu. Bana döndü ve karanlık vadiden tırmanan iki kişi siz kimsiniz? Cehennemden mi kaçtınız? Sizi buraya kim getirdi? Karanlık vadiden kaçışınızda size kim ışık tuttu? O vadi ki her zaman karanlıkta kalacaktır. O çukurun kanunları mı değişti? Cennetten yeni bir karar mı çıktı? Cehennemlikler benim kayalıklarıma nasıl tırmanabiliyor? Tam bu sırada üstadım bana saygıyla eğilmem için işaret etti ve ona cevap verdi. Ben buraya ne kendi irademle ne de kendi kuvvetimle geldim. Karanlık gününde bu adama yardım etmem için cennetlik bir hanım beni buraya gönderdi. Beatrice anlatıyor. Ama daha fazlasını öğrenmek isterseniz anlatayım. Bütün deliliğiyle son saatine yanaşmasına rağmen bu adam henüz ömrünün son saatini doldurmamıştır. Burada artık zaman kavramı, insan hayatının süreyle sınırlı olduğu e, belirtiliyor. Onun ruhuna selamete ulaştırmasına yardım etmek için gönderildim ben. Bundan başka da yol yoktur. Ona suçluları gösterdim. Şimdi de senin idaren altında bulunan ruhları göstermek istiyorum. Çile çekenleri görmek onu arındıracaktır. Hepsini anlatmak uzun sürer ama bize emir cennetten geldi. Bizim buraya gelmemiz sizi memnun eder mi?
Buradan geçerek özgürlüğüne kavuşacak olan bu adam e, müsaade istiyor Dante için. Dante'nin ismini zikretmiyor, bu adam diye gösteriyor. E, sen özgürlük için Utika'da hayatını vermiştin. Cato'nun Utika'daki intihar etme olayını hatırlatıyor. Bu sebeple ölüm sana tatlı gelmişti. Bedenini bu uğurda kurban ettin. O beden ki kıyamet günü canlanacak, parıldayacaktır. Biz buraya gelmekle bir kanunu ihlal etmiyoruz. Bu adam hala yaşıyor. Ben de Minos'un idare ettiği Limbo'dan geliyorum. Orada senin Marsiyan da var. Hep sana dua ediyor. Onun hatırına bize müsaade et. E, hanımınla aynı yerdeyiz diyor. Döndüğümüzde sana selamını götürelim falan diye onunla bir ahbaplık kurmaya çalışıyor. E, o da pek etkilenmiyor bu işten. Dünyadayken Marsia'ya bakmak beni mutlu ederdi. Ne istediyse yaptım. Şimdi kötü ırmağın öbür tarafına düşmüş. Onun duasının bana artık faydası yoktur. Ben göreve başladığımda kanun buydu. Ama söylediğin gibi cennetteki hanım size müsaade çıkarttıysa bana övgü dolu sözler söylemenize gerek yok. Bu yolculuğu Meryem Ana'nın şefaatiyle yapıyor. Artık başka bir sebep söylemenize veya bana bir yani dostluk göstermenize falan gerek yok diyor. Yani sizin pasaportunuz var, geçebilirsiniz. Sadece söylemeniz kafi. Gidin bakalım. Şimdi bu adama kılavuzluk et. Ama önce eteklerinizi toplayın ve gidip yıkanın. Çünkü gözlerinizde hala cehennemin sisi varken cennetin kapısını bekleyen meleğin huzuruna çıkmanız doğru olmaz. Orada bir melekle karşılaşacaklar. Cehennemin kiri üstlerinde e, yıkanıp temizlenecekler. Adeta abdest alacaklar. Bu kutsal kısma girmek için e, eteklerinizi toplayın diyor. Roma döneminde uzun kıyafetleri var. Onlar savaşa falan giderken o etekleri toplayıp bellerinde bağlarmış, şort şekline getiriyorlar. Yani biz de kolları sıvadık manasını, hani bu etekleri topla demek o savaş hazırlığı gibi bir şey oluyor. Bir zor işe e, girişmek gerektiğinde bunu yapıyorlar.
Dalgaların vurduğu kıyıda yumuşak çamurun içinde sazlar büyüyordu. Orada ağaç yoktu. Bu tarafa geri dönmeyin, ışığı takip edin. Doğan güneş size daha kolay bir yol gösterecektir. Bunu söyledikten sonra yaşlı adam sessizce gözden kayboldu. Ben ayağa kalkarak rehberimin yanına gittim. Gün doğdu bütün ihtişamıyla ve ben uzaktan denizin gürültüsünü duydum. Uzaklaşmış oldukları yolu tekrar bulmak isteyen, o yoldan ayrı geçirdikleri zamanı kayıp sayan iki adam gibi o yalnız vadide geniş adımlarla ilerledik. Inferno birde olduğu gibi ilk başta gördüğümüz açılış kantosunda bir yer bulmak istiyordu, yol bulmak istiyordu. Burada da aynı durumda yolunu bulmaya çalışıyorlar. Kuytu bir yere geldiğimizde daha güneş ısıtmamıştı. Bitkilerin üzerindeki çiğle Virgil ellerini ıslattı. Maksadını anlayınca gözlerimden yaşlar süzülerek yüzümü ona çevirdim. Ve üstadım cehennemin kirini yüzümden temizleyerek yüzümü eski rengine dönmesini sağladı. Yerden bir saz kopararak belime kemer yaptı ve yerden sazın söküldüğü yerden hemen bir yenisi çıktı. Orada şimdi ağaç yok diyor. Hep böyle kademeli cennet kısmında ağaçlar olacak. Burada gene bir yeşillik, sazlar falan var. Ee, oradan e, bir kemer e, örneği verdi gene. Kemeri beline takacak işte bu şey e, hazırlanmak için. O kemer aynı zamanda işte insanın kendi iradesine hakim olmasını, e, bir azmetçi şeyi yapabilmesini de simgeliyor. E, bu Aziz Francis'in e, belindeki kemer gibi e, haddi bilmek, e, işte fazla dünya malına e, göz bakmamak, e, şey yapmamak, aç gözlülük etmemek, e, icabında kemer sıkmayı da bilmek e, gerektiğini anlatıyor. E, hep bir yeniden doğuş var. Yerden hemen onlar sazı sökse de yeniden sazlar büyümeye başlıyor. E, e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar.